James Cameron zamanının parasıyla 6 milyon 400 bin dolara mal ettiği The Terminator, günümüzün sürekli yenilenen teknolojisine göre ilkel görünen görsel efektlerine rağmen tüm dünyada 80 milyon dolara yakın bir gişe hasılatı bırakan gerçek bir bilim kurgu aksiyon klasiği. Yapay zekanın gelişimi, makinelerin insan hayatındaki yerini alması, teknolojiye duyulan bağımlılık ve insanın kendisinden daha güçlü olana karşı savaşmak konusundaki cesareti gibi birçok önemli meseleyi ele alan, aksiyonunda felsefe barındıran The Terminator, Yok Edici filmi Yeni Sinema Koleksiyon dizisinde inceleme merceği altında. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Zifiri karanlık bir gecede beliren moloz yığınlarını aydınlatan bir hava aracının önce ışığını, sonra sesini, sonrasında manevra yapan görüntüsüyle açılıyor Terminator. 2029 yılı Los Angeles. Savaş alanındaki şehirde kafa taslarını ezerek geçen bir tank paleti ve ardından hedef insanları vurmak için lazerli silahını ateşleyen bir robot. Ve bu sırada bir açılış yazısı belirir. Nükleer yangının küllerinden makineler doğdu. Onların insanlığı yok etme savaşı giderek şiddetlendi. Ama son savaş gelecekte olmayacak. Günümüzde olacak. Burada, bu gece. Ve buradan 1984 yılının bir gece yarısına geçeriz. Bir çöp kamyonu rutin bir şekilde çalışırken birden kamyonun farları söner ve olduğu yerde durur. Marş basmaz. Kamyonun etrafında elektrik dalgaları oluşur. Çöp kamyonu şoförü bu durumdan ötürü korkup kaçarken kamera dönüşünü yaparak duvar dibinde dumanların içinden iri kıyım çıplak bir adamın doğrulduğunu gösterir. Bu iri yarı adam tekinsiz bakışlarla nerede olduğunu anlamak için başını sağa sola çevirir ve binanın balkonuna doğru yürüyüp şehre bakar. Ardından teleskopla gökyüzüne bakan üç gence doğru yaklaşır. Onların kendisiyle dalga geçen sözlerine aldırış etmeden ciddiyetle üstündeki elbiselerini ister. Yanlış cevap verilince üçünü birden haklar. Bu bizim kötü adamımız Cyborg, T-800 yani Terminator'dır. Görevi gelecekten gelerek insanlığın kurtarıcısı olarak zafere çok yakın olan John Connor'ın annesi Sarah Connor'ı onu doğurmadan önce bulup öldürmektir. Şehrin bir başka köşesinde ise gene bir öncekine benzer bir sahne belirir. Gene elektriklenme ve gene çıplak bir adam bir anda ortaya çıkar. Bu seferki adam diğerine göre kassız, zayıf, çelimsiz bir vücuda sahiptir ve sırtında yara izleri vardır. Bu adamın da giysiye ihtiyacı vardır ve önündeki duran evsiz bir adamın pantolonunu çalarken polis tarafından fark edilir.
Polis tarafından kovalanan adam biraz önce aynı şehirde beliren adamın yapacaklarına karşı gönderilmiş bir insandır. Görevi Sarah Connor'ı öldürmeye gelen Terminator'ı engellemektir. Tüm bunların altında yatan sebep ise Cyberdyne Systems adlı bir şirket. Skynet adında otonom bir yapay zeka geliştirmiştir. Skynet, insanlığı yok etmeye çalışan bir yapay zeka sistemidir. Bu yapay zeka sistemi askeri uyduları, cyborgları, tankları, denizaltıları ve hatta nükleer silahları kontrol edebilmektedir. Yakın gelecekte Skynet'in öz farkındalık kazandığını, askeri donanımın küresel olarak ele geçirilmesini başlattığını ve insanlığa karşı nükleer bir savaş başlattığını açıklıyor film. Skynet köle iş gücü olarak kullanılmak üzere az sayıda insanın hayatta tutulmasını emretmiştir. Gelecekte Sarah'ın oğlu John Connor kalan az sayıdaki insanı bir araya getirir ve makinelere karşı bir direniş hareketine önderlik eder. Zorlu bir mücadelenin ardından insan direnişi zaferin eşiğine gelmiştir. Bunu engelleme adına Terminator geçmişe gönderilir. Burada bir ara verip Terminator'ın nasıl film olarak geliştirildiğine açıklık getirmeye çalışalım. James Cameron'ın filmi fikrini bir önceki filmi Piranha'nın Roma'daki post prodüksiyonu sırasında buldu. Yapımdan kovulduğu için en azından kurgu sürecine dahil olmak umuduyla kendi parasının son kalanını oraya gitmek için uçak biletine harcamıştı. Doğru dürüst yiyecek parası olmadığı için giderek hastalandı ve bir gece yüksek ateşle yattı. Alevlerin içinden çıkan ve elinde mutfak bıçaklarıyla yerde sürüklenen metal bir iç iskeletin olduğu bir kabus gördü. Uyandığında hemen bu görüntünün bir çizimini yaptı. Senaryonun büyük kısmı buradan geriye doğru yazıldı. İç iskelet futuristik olmalıydı. Ancak Cameron filmi gelecekte kurmayı göze alamadığından çözüm geleceği günümüze getirmekti. Dolayısıyla senaryonun zaman yolculuğu yönü yazıldı. Bu Cameron'ın kurguladığı, daha doğrusu bize bildirdiği hikaye. Fakat devreye giren ünlü bilim kurgu yazarı Harlan Ellison bu işin tam da böyle olmadığını söylüyor. 1963-65 yılları arasında televizyonda yayınlanan, şu anda görüntülerini gördüğümüz televizyon dizisinin iki bölümüne biraz benzerlikten daha fazlasını taşıdığını savunarak Ellison dava açar. Bunlardan biri Soldier adlı bölümdür. 1800 yıl sonrasındaki gelecekte iki piyade savaş alanında çarpışır. Rastgele bir enerji silahı her ikisine de vurur ve bir zaman girdabına savrulurlar. Askerlerden biri geçici olarak zaman girdabında sıkışıp kalırken diğeri Carlo Colobrani 1964 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şehrin ara sokaklarından birinde cisimleşir. Vahşi Carlo kısa süre sonra yakalanır ve daha sonra bir filolog olan Tom Kagan tarafından sorgulanır. Carlo'nun kökeni Kagan'ın onun anlaşılmaz görünen dilini günlük İngilizceye çevirmesiyle ortaya çıkar. Benim adım Carlo Colobrani. Er.
Carlo tek bir amaç için yetiştirilmiş ve eğitilmiştir: düşmanı öldürmek. Ancak Kagan, Carlo'yu evcilleştirme konusunda ilerleme kaydeder ve hükümet ortaklarının çekincelerine rağmen Kagan, Carlo'yu evine ve ailesine götürür. Görünüşte Kagan'a güvenmeye başlasa da Carlo bir silah dükkanına girer ve eve bir tüfek getirir. Bu arada düşman askerini tutan zaman girdabı sonunda zayıflar ve 1964 yılında cisimleşerek Carlo'yu Kagan'ın evine kadar takip eder. Son bir göğüs göğüse çarpışmada askerler birbirlerini öldürür. Ancak Carlo'nun öldürmek için mi eğitildiğini yoksa Kagan'ın ailesini kurtarmak istediği için mi hayatını feda ettiği sorusu ortaya atılır. Ve diğer bölümü bir insana benzeyen bir yaratığın geçmişe zaman yolculuğu yaparak insanları avladığı Damon with Glass Hand ile Allison'ın açıklanamayan bir miktar para kazanmasıyla dava sonuçlanır. Tekrar dönelim filme. Yönetmenin Gale Anne Hurd ile birlikte kaleme aldığı senaryo içeriği bakımından özgün ama aynı zamanda minimalist ve girdaplı bir şekilde karmaşıktır. Terminator, mekanizmaların ve hayati dokuların ayrım olasılığı olmaksızın mükemmel bir şekilde birleştiği sinematik bir cyborg'un ilk örneğidir. Aslında şimdiye kadar yapılanlardan farklı bir robot kahraman yaratmanın yeniliği, diyalogların yazımındaki minimalizm ılımlı ama neredeyse hepsi gerekli ve açıklayıcı ve finale yaklaştıkça zaman yolculuğu ile uğraşırken kaçınılmaz zamansal paradoksların varlığı nedeniyle karmaşık bir anlatı gelişimi ile kuşatılmıştır. Bunları çıkardığınızda film, Terminator'ın Sarah Connor'ı amansızca takip etmesidir. Cameron'ın ustalıkla tasarladığı bir kamyondaki final gibi muhteşem kovalamacalar, yakın geleceğin kıyamet görüntüleriyle birleşerek herhangi bir ritim kaybı olmadan takip ediliyor. Film biraz da Blade Runner'ın atmosferini anımsatır. Brad Field'ın çok orkestral olmayan ama filme işlevsellik katan müziğiyle Adam Greenberg'in ihtiyatlı görüntüleri sayesinde zaman çizelgesini nasıl okumak istediğinize bağlı olarak makinelere karşı gösterilen kasvetli flashback, flash forward'ler yer alıyor. Ben buna geleceğin anıları diyeceğim ve bu gelecek anılarıyla Hollywood'un bize gösterdiği en karanlık kıyamet sonrası vizyonlarından birine hala etkili ve inandırıcı bakış oluyor. Stan Winston'ın Cyborg'un iskelet tasarımının inşasındaki çalışması ve son çok gergin sekanslardaki tek adımlı animasyonun etkinliği elde etmek istediği sonucu açıkça zihninde tutan bir yönetmenin yönetiminde bugüne kadar mutlak değerini koruyan bir görselliği tamamlıyor. Brad Fiedel'ın hikayenin dramatik etkisini yankılayan ve izleyicinin hafızasında silinmez bir şekilde yer eden ana motifiyle ünlü film müziğinden bahsetmemek de mümkün değil. O vuruşları dinlediğinizde sizi hemen o karanlık, kasvetli aksiyona götürüyor. Filmin gücü The Matrix gibi aksiyonu fikirlerle birleştirmesidir. Bu sıradan kovalamaca ve dövüş sahneleri koleksiyonu değil. Zaman yolculuğunu ve bunun doğasında bulunan paradoksları içeren olay örgüsü izleyicilerin dikkat etmesini veya neler olduğu hakkında hiçbir fikrinin olmaması riskini almasını gerektiriyor.
Cameron karakterleri tanımamız için çok fazla zaman harcamasa da karakterleri ve yaşamlarını önemsememizi sağlama konusunda bir beceriye sahip. Devam filmi Terminator 2'de yoğun aksiyon odaklı olmasına rağmen daha fazla karakter oluşturma dizisi var. James Cameron, Arnold Schwarzenegger'e filmde Schwarzenegger'in sadece 24 repliğin olduğu önceki filmi Barbar Conan filminden bile daha az replik verir. Bu filmde Schwarzenegger'in sadece 14 tane repliği var. Senaryonun bazı noktalarda zayıf kaldığını söylemek doğru olmaz. Herhangi bir boşluk yoktur. Zaman yolculuğu sırasında neden gelecekten silahlarını getiremedikleri sorusuna da makul bir şekilde cevap verir. Çünkü sadece canlı organizmalar gelebilir. Makineler zaman yolculuğu yapamaz. Peki Terminator, o da bir makine değil midir? Evet ama iskelet yapısı hariç onun da derisi, saçları, her şeyi canlı organizmadır. Filmde yalnızca Terminator'ın yaptığı karakol baskınına anlam veremedim. Aslında baskın öncesinde Terminator'ın tutumu. Sarah Connor'ı sorduktan sonra polisten aldığı cevap sonrası geri döneceğim deyip arabayla karakola girmesi. Burada Terminator çekip vurmalıydı. O replik ve ardından arabayla karakola girmesi fazla Hollywood usulü olmuş. Filmin bizi etkileyen tarafı şaşalı olması değil. Zaten minimum gösterişle başlayıp sonlanmıştır. Asıl bizi kendine hayran bırakan şey gelecekteki robot tasarımının ürünü olarak Arnold Schwarzenegger gibi fiziksel olarak kusursuz, gösterişli adamla vücut bulmasıdır. Bu cyborg insanın ürettiği insana benzeyen kusursuz bir makinedir. Yaralar alsa da, darbeler alsa da kararlılıkla yoluna devam eder. Görevini tamamlama konusunda bir an olsun tereddüte düşmez. Kendini tedavi etmek konusunda da yetenekleri vardır. Sadece bir sonraki filmde kendisinden daha gelişmiş T-1000 makinesinde olduğu gibi anında yenilenmez. Onun bizi dehşete düşüren tarafı acımasızlığı olduğu gibi fiziksel kusursuzluğunun bozulmaya başlaması ve insan görünümünü tamamen kaybedip gerçek bir makine olarak da sonuna kadar görevi doğrultusunda devam etmesidir. Filmin o görkemli acımasız sahneleri arasında hepimizi derinden etkileyen de bir otel odasında Terminator'ın kolunu kesip kendisini tedavi ederken kemik yerine kan sıvısının altında parmağını hareket ettiren soğuk metal görüntüsü ve gözünü neşterle aldıktan sonra görünen kırmızı ışıklı robot gözüdür. Terminator, siberpunk bilim kurgu yoğunluğu ve kasvetli, inandırıcı bir gelecek vizyonuyla günümüz sinemasında ritim, anlatı tutarlılığı, karakterlere gösterilen ilgi ve hikayenin ölçüsü açısından çok az eşi olan sinemalarda fena olmayan bir başarı elde etmesiyle birlikte ününü asıl perçinlediği yer ise ev sinemasında oldu. James Cameron, Aliens'ı yöneterek ününü sağlamlaştırdığında Terminator'ın devamının olmaması düşünülemez hale geldi ve 1991 yılında Mahşer Günü adını verdiği devam filmiyle The Terminator, aksiyon bilim kurgu sinemasındaki yerini bir daha söküp atılamayacak derecede sağlamlaştırdı.